Ben üniversiteye gittim ve her şeyi senden daha iyi biliyorum. Bugünkü videomuzun konusu iyi seyirler. Merhaba, ben Mark Kara. Kendim Almanya'da yaşıyorum ve girişimciyim. Ve bugünkü videomuzun konusu kendini beğenmiş insanlar. Ben üniversiteye gittim ve senden her şeyi daha iyi biliyorum. <clears throat> Genellikle bunlar, bu sözler üniversiteye gitmiş insanlardan gelme bir şey. Doktor olabilir, psikolog olabilir gibi insanlar. Şimdi son dönemde artık e, bayağı e, okumuş insanlardan belirli şeyleri duyuyoruz. Çünkü neden? Kendileri üniversiteye gittiği için her konuda senden haklı olduklarını zannediyorlar. Peki bu doğru mu? Kendine bu soruyu sor. Genellikle bizim halkımız okumuş insanların önünde her zaman ellerini kapatır ve bu şekilde kendi kişiliğini aşağı indirir. Almanya'da üçüncü nesil olarak birinci ve ikinci neslin istekleri her zaman bizlerden okuyun, adam olun. Çünkü okuduğunuz zaman adam olursunuz. Ama ben burada bunu söylemek istiyorum. Okumakla adam olunmak olunmaz. Ben daha çok insan olmayı tercih ederim. Nice okumuş insanları gördüm ki insan değiller. Şimdi ben burada okumuş insanlara hakaret kesinlikle etmek istemiyorum. Ama senin de bu yönden tecrüben olmuştur. Okumuş insanların genellikle belirli sorunu var. Ego problemi. Yani ben üniversiteye gittim, bu yönden ben bu şeyi senden daha iyi biliyorum bir sendromu. Değil mi? Var. Ben nice okumuş insanların oturdum, açıkçası da onların konuşmasını ben direkt yani belirli bir şekilde kes, kesmek zorunda kaldım çoğu zaman. Çünkü bu demek değil ki kaba bir şekilde ama bildiğimiz gibi kültürümüzdeki bir sorun. Ben üniversiteye gittim, her şeyi senden daha iyi biliyorum. Ben psikoloğum, benim dediğim doğru, sen okuduğun kitaplar doğru değil. Şimdi şöyle düşüneceksin. Bir doktor ya da bir psikologdan bahsedelim. Bir psikologdan. Bir psikolog üniversiteye gittiği zaman, değil mi? Üniversitede bir kişi hoca diyelim, yani üniversite profesörü, orada profesöre verilmiş kitapları öğrencilere dağıtıyor ve onlar o kitabı okuyorlar. Şimdi o üniversitede o kitapları okudular falan, bütün sınavlarını geçtiler ve psikolog oldular.
Şimdi sen üniversiteye gitmeden kitap okuduğun zaman, şimdi sen kendi dalında bir profesyonel, profesör ya da bilgili bir insan olamaz mısın? Yani burada demek istediğim bir şey var. Üniversiteye giden birisi eğer her zaman kendisini haklı zannediyorsa, sadece önündeki bir diploma varsa, ben de sana bugün bir diploma hazırlamaya hazırım. Ben de kendime hemen bir PowerPoint'tan, Photoshop'tan bir diploma yazabilirim. Bu diploma beni herkesten daha mı üstün yapıyor? Kesinlikle ve kesinlikle değil. Ondan dolayı da üniversiteye eğer birisi gitmişse hiçbir zaman için o kişiden kendinizi aşağı görmeyin. Dinleyin. Ben de dinliyorum herkesi. Ama her zaman hak vermeyin. Çünkü senin düşüncen daha önemli. Seviyeni hiçbir zaman için alta düşürme. Birinci ve ikinci nesil gibi. Misal Avrupa'da, Almanya'da. Her, ne, her nerede yaşıyorsan. Yani Türkiye'de bu geçerli. Bu kişi doktor. Hemen elimizi kapatırız. Bu kişi psikolog. Bu kişi okumuş. Bu kişi müdür. Bu kişi şu dairede, devlet dairesinde çalışıyor gibi şeyler okumuş, üniversiteye gitmiş gibi şeyler. Hiçbir zaman için. Çünkü bütün insanlar ayrı, aynı seviye olarak. Bu yönden kendine ve kişiliğine sadık kal, güçlü kal. Kendini güçlendirmek, bilgilendirmek istiyorsan kitap oku. Zamanı bu şekilde değerlendir. Eğer birisi üniversiteye gittiyse ve sen o kişiyle belirli konularda konuşmak istiyorsan, diyorsan ya ben bu kendimi bu konuda daha çok bilgilendirmek istiyorum. O zaman o bilgilendirmek istediğin konular üzeri kitaplar al. Kendini bilgilendir. Sen her ay bir kitap bitirirsen yılda bu on iki kitap olur. Bak ben sana her zaman dediğim gibi dünyada nerede yaşıyorsan yaşa, Audible denen bir şirket var. Amazon şirketi. Tekrar yine söylüyorum. Bir bibliotekim var. Misal bakın. Ben burada sana bunu bilinçli olarak göstereceğim. Benim sesli kitap olarak dinlediklerim, değil mi? Bunları ben hepsini ben burada var da var. Yani bunlar sadece dijital e, sesli kitaplar. Belki yüz elli tane de kitabım evde, evde. Belki iki yüz tane var. Bilmiyorum, tam saymadım. Aslında bir saymalıyım ve sana göstermeliyim. Bunları oku. Psikologlar, eğer mesela psikologlara e, inan, inanıyorsan, peki onların okudukları kitapları da oku. Onun dışında kişisel gelişim kitapları oku, motivasyon, başarı gibi kitaplar oku. Çünkü neden? Bu kitapları okuduğun zaman zaten sen herkese hak vermeyeceksin. En önemli konu da, <laughs> en önemli konulardan bir tanesi de dini konular. Ama şimdi ben buraya girmeyeceğim. Yani kendin oku demek istiyorum burada. Herkese, her konuşana inanma. Bana da inanma.
Bana da inanma. Benim söylediklerimi kendin araştır. Ondan sonra bana istersen hak ver, istersen hak verme. Ama demek istediğim kendin oku. Oku. Müslümanız değil mi? Bu hepimize tanıdık geliyor. Oku. Neyi okuyayım? Oku. Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed'i burada daha da çok sıktı. Oku. Burada Allah bile bize diyor ki ilk ayette oku. Dinle demedi. Bunun üzerine düşün. Çok önemli. Allah bile bize diyor ki oku. İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler bütün kitapları, daha doğrusu eline geçen bütün kitapları yakmaya çalıştı. Neden? Okumak güçtür. Ama bak burada çok önemli olan bir şey daha var. Okumakla her şey bitmiyor. Okuduğunu uygula, uygulayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Okuduğunu uygula. Okumakla bırakma. yüz tane kitap bitirerek hiçbir şey aklında kalmaması da çok büyük yani bir, bir risk. Okuduğunu uyguladığın zaman okuduğun senden bir olacak. Çünkü uyguluyorsun. Uyguladığın bir oluyor seninle beraber. Böyle şeylere önem ver. Üniversiteye gitmiş de birisi senden üstün değil. Hazreti Muhammed'le bu yönden çoğu insanlar alay geçti. Çünkü neden? Kendisi okumayı, yazmayı, yazmayı bilmiyor gibi. Değil mi? Nasıl Kur'an yazıldı gibi. Tabii ki kendisi tarafında değil ama buralar ayrı konu. Dini konulara ben burada girmek istemiyorum. Ama Allah'ın dediği gibi oku. Uygula. Uyguladığın senden bir olsun. Hiçbir zaman içinde üniversiteye birisi gitti diye senden de üstün değil. Nice okumamış insanları gördük ki başarılı oldular. Kendilerini geliştirdiler. Olağanüstü insanlar oldular. Olağanüstü yerlere geldiler. Böyle şeylere bakmalısın. Dünyanın en zengin adamları üniversiteyi bitirmemiş insanlar değil mi? Şimdi örnek olarak Bill Gates'i alalım. Üniversiteyi bitirmedi. Misal olarak dünyanın en zengin adamlarından, girişimcilerinden birisi. Mark Zuckerberg, Facebook'u kuran. Üniversiteyi bitirmedi. Ama nice <laughs> üniversiteyi bitiren insanlar o kişi için çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir diploma hedeflerine ulaşmak için önemli bir şey değil.
Eğer üniversiteye gitme imkanın varsa git derim. Ama eğer yoksa o zaman ben sana bunu söylüyorum, bunu tercih ediyorum. Kitap al. Kitapları oku. Bilgilendirecek videolara bak. Online eğitimlere katıl gibi. Kendini bilgilendirmek istiyorsan bir kendine bir ek iş ara. Satış yönünden ben herkese bunu tavsiye ediyorum. Türkiye'de yaşıyorsan nice satış şirketleri var. Tabii giriş ücretli olmaması lazım. Bu çok önemli. Eğer girişi bir şirketin ücretli, ücretliyse böyle şeyler riskli. Ama bu konu hakkında da ben bir video yapmak isterim. Tabii ki sen de bu video, bu konu hakkında video istersen her zaman yorumunu yaz ve isteklerini yaz. Bu şekilde ben sana yeni bir video çekerim. Onun dışında bu videoyu izliyorsan bu videoyu paylaş. Bütün videolarımı paylaş. Bu kanalın büyümesine yardımcı ol ki bu şekilde ben daha çok motive olurum. Like ver, yorum yaz. Önemli olan like. Ama YouTube'da like ver lütfen. Çünkü bu şekilde dediğim gibi beni motive ediyorsun. Nice kişisel gelişim uzmanlarını gördüm. Bütün videolarını birden sildiler. Çünkü neden? Binlerce, yüz binlerce aboneleri var. Yüz binlerce insan videoları izliyor ve like vermiyor. Destekleyin. Almanya'dan bütün dünyaya selamlarımı gönderiyorum ve benimle çalışmak istersen infobox'taki linke tıkla. Bu şekilde ben, ben seninle temasa geçeceğim ve beraber çalışma ihtimalimiz olabilir. Özel görüşmeden sonra. Bay bay. Ben Mark Kara. Almanya'dan bütün dünyaya selamlarımı gönderiyorum.